Hepinize merhaba, hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Fenerbahçe Kulübü Başkanı Ali Koç'un basın toplantısını konuşarak başlayacağız bugünkü videomuza. Uzun bir basın toplantısı oldu beklenildiği gibi. Toplantının süresi de biçimi de Ali Koç'un söyledikleri de sürpriz miydi? Bence değildi. Benim beklediğim şeylerdi en azından. Emre Belözoğlu ile yola devam etmeyeceklerini düşünüyordum. Nitekim bunu ifade etti ama Emre Belözoğlu'nu da sürekli taltifleyerek onu kırmadan önümüzdeki 10 yıl içerisinde Türkiye'nin en iyi teknik direktörü olacağına dair bir inanca sahip olduğunu ifade ederek Ali Koç bunları açıkladı. Elbette ki kolay değil ama belliydi böyle olacağı. Çünkü Sivasspor maçını final maçı olarak görüyordu. Beşiktaş kaybetmişti. Galatasaray kazansa bile Fenerbahçe puan farkıyla öne geçebilir ve liderlik koltuğuna oturabilirdi. O maçı iyi yapamadığı için, kazanamadığı için Fenerbahçe şampiyonluğu kaybetti ve Ali Koç'un da orada bir tepkisi ortaya çıktı. Pek çok Fenerbahçeli de böyle düşünüyor bence. Dolayısıyla tecrübe işi, Türkiye'de büyük takımı çalıştırmak bambaşka yetenekleri gerektiriyor. Önce daha küçük çaplı kulüplerde çalışıp deneyim kazanıp öyle gelmeli teknik direktörler. Zaten daha önce elde edilmiş bir başarı da yok, kupa da yok. Böyle olsaydı en azından bunun bir altyapısı olur, meşru bir zemini olur diye düşünürdük ama bunlar olmayınca Emre Belözoğlu'nun tecrübe kazanmasına karar verdik. Kendisi yeni gelecek teknik direktörün ekibinde yer almayacağını ya da sportif direktörlüğe dönüp bir başka görevde, yani idari görevde olmayacağını söylediği için de yollarımızı ayırmak zorunda kaldık diyor Ali Koç. Ve ona başarılar diliyor ama onu kırmadan bu ayrılığı gerçekleştirdiğini de sözlerinin arasında söylemeyi ihmal etmiyor. Tabii yumuşak bir geçiş yapmış ve bunu hayata sokmuş Fenerbahçe Kulübü Başkanı Ali Koç. İki ekolden bahsetti. Portekiz ve Alman ekolü. Dikkat edin. Portekiz ya da Alman demiyor. Almanya'da Portekiz ekolünden gelen bir teknik direktörle görüşüyoruz diyor. Ve geçen hafta uygun olmayan teknik direktörler bu hafta uygun olabiliyorlar diyor. Yani sürekli bir görüşme trafiği içerisinde olduklarını da ortaya koyuyor net bir biçimde. Alman ekolünden gelen bir teknik direktörün illa Alman olması gerekmiyor. Yani Almanya'da doğmuş büyümüş ya da Almanya'da çalışmış bir Çek de olabilir bu. Portekizli için de Portekiz ekolünden geldiğinden bahsettiği teknik direktör için de aynı şey geçerli. Ancak bütün bunları bir kenara bırakın, ben zaten biliyorum. Radyo Spor'da aylardır söylüyoruz. Önümüzdeki sezon Löw'le çalışmak istiyor Fenerbahçe. Birinci planda düşüncesi bu diye. Sözüne, bilgisine, karakterine güvendiğim bir isim Almanya'da yaşıyor yıllardır. Ali Polat Radyo Spor'daki yayınlarımıza çıkıyor ve bunu ifade ediyor. Freiburg'da yaşıyor tıpkı Löw gibi. Löw'e en yakın isimlerden bir tanesi. Sürekli bir araya geliyorlar. Futbol organizasyonları yapıyorlar. Salon futbolu oynuyorlar vesaire vesaire. Biliyor yani Löw'ün ne düşündüğünü. Bir, Löw İstanbul'a gelmek istiyor. Yeniden Fenerbahçe'yi çalıştırmak istiyor. İkincisi, hepimizin bildiği bir gerçek. Avrupa Şampiyonası finallerinden sonra Alman milli takımındaki yerini Hansi Flick'e bırakacak. Misyonu doldu, bitiriyor. Ve kulüp takımı çalıştırmayacak, bir sene dinlenecek laflarına rağmen çalışma arzusu var. İstanbul'la özel bir bağı olduğunu düşünüyor Löw ve Fenerbahçe'de Löw gibi hatırı sayılır dünyaca tanınan bir teknik direktörü takımı böyle bir teknik direktörü emanet ederek bundan sonra risk almak istemiyor. En azından Ali Koç açısından bu geçerli. Çünkü 3 sezondur Fenerbahçe'nin başkanlığını yapıyor ve bu 3 sezonun her biri hayal kırıklıklarıyla dolu. Ama Löw'ü getirirse kimse bir şey söyleyemez. Dünyaca ünlü teknik direktörü getirdi. Dünya şampiyonu olmuş. Alman milli takım gibi dünyanın en iyi milli takımını çalıştıran bir teknik direktör. Kim itiraz edebilir ki buna? İlk planda Löw'ü ikna etmeye çalışacaklar. Muhtemelen de Löw'ün bakış açısı pozitif. Her ne kadar dinlenecek, kulüp takımı çalıştırmayı düşünmüyor şeklinde yorumlar çıkmış olsa bile. Mustafa Kurt Freiburg'da yaşıyor. Fenerbahçe'de 3 ay kadar futbol oynadı. Sonra döndü. Freiburg'da futbol oynadı. Joachim Löw'le birlikte Freiburg'da futbol oynadı. Yani onun Freiburg'dan takım arkadaşı. Kenan Koçak ikinci adam olarak çalışmak istemediğini söyledi ama söz konusu olan Löw ise Löw'ün ekibinde Fenerbahçe'de yer alabilir. Yani size şunu söylüyorum. Joachim Löw Fenerbahçe'ye gelecek. Bu konuda çok önemli bir gelişme var ama bu gelişmenin ötesinde somut bazı veriler de var. Yani ekibini de oluşturuyor. Türklerden kurulu bir ekiple, ağırlıklı olarak Türklerden kurulu bir ekiple çalışmayı düşünüyor. Mesut Özil'in varlığı Alman milli takımını bırakmış olmasına rağmen Mesut Özil'le ilişkilerinin çok iyi olması ki Alman milli takımını bırakırken de Löw ona destek çıktı. Fikirlerine, düşüncesine, kararına saygı duymak gerekir dedi. Löw'ün Mesut Özil'in varlığının da Löw'ün gelmesinde bir etken olduğu gerçeğini göz ardı etmemek lazım ki Löw'ün de Mesut Özil'in Fenerbahçe'ye gitmesi yönünde bir telkini olmuş Mesut Özil'e yönelik. Bunu da biliyoruz. Peki eğer Löw'le anlaşma sağlanamazsa sözleşmenin detayları konusunda şu anda bağlantıda, kontakta olduklarını biliyorum. Portekiz ekolünden bahsetti Ali Koç. Kim olabilir? Portekiz ekolünden gelebilecek bir teknik direktör. Daha önce Jorge Jesus sürekli Fenerbahçe'nin gündeminde yer aldı. Başka başka takımlarda Benfica'dan önce çalıştırdığı Sporting Lisbon'da da öyleydi. Sanırım bir Arap Yarımadası'nda, Birleşik Arap Emirlikleri'nde macerası oldu. O sırada da Fenerbahçe'nin gündemine geldi. Bu tür haberlere konu oldu. Ama ben Jorge Jesus'un olduğunu düşünmüyorum. Portekiz ekolünden gelen teknik direktörün ya da Fenerbahçe'nin ilgilendiği teknik direktörün Andre Villas Boas, 1977 doğumlu, 44 yaşında. Porto'da rüştünü ispatladı ve Jorge, düzelterek söylüyorum, Jose Mourinho'nun öğrencisi. Andre Villas Boas da ilgileniyor Fenerbahçe Başkanı Ali Koç. Eğer Joachim Löw olmasa bu iki teknik direktör üzerinde durduğunu biliyorum. Fenerbahçe Kulübü Başkanı Ali Koç'un.
Şimdi yabancı teknik direktör eğer gerçekten intiba sağlıyorsa kısa sürede kendisini güçlü kılacak, Türk futbolunu iyi bilen teknik direktörlerle, yani Türk teknik direktörlerle, antrenörlerle çalışıyorsa, yönetim kuruluyla uyum içerisindeyse elbette ki başarılı olur. Bir önyargı geliştirerek geldi başarısız olacak, uyum sağlayamaz, zaman kaybeder yorumunu yapmamak lazım. Ama realite var bir de. Yani ne kadar uyumlu çalışsa da bir zamana ihtiyacı var. Çünkü Löw gibi Alman disiplinden gelen teknik direktörler kurumsallaşmaya da önem verirler. Yani kendi başarılı olabilecek yapıyı, mekanizmasını, kurumlarını oluştururlar. Kurallar koyarlar. Bu kurallar çerçevesinde uzun vadeli başarıyı hedeflerler. Bu hedefe giderken geçecek süre içerisindeki başarısızlıkları da işin doğası olarak kabul ederler. Ama Fenerbahçe'nin kısa dönemde başarıya ihtiyacı var. Ali Koç işte şampiyon olacağız, futbolda sarı lacivert konuşulacak dedi. Dolayısıyla yabancı bir teknik direktör her zaman Löw de olsa bu, bir başka teknik direktör de olsa risk içeriyor. Ne kadar yetenekli olursa olsun. O bakımdan ben Galatasaray'da her ne kadar geride kalan sezonda Fatih Terim istenilen performansı ortaya koyamamış bile olsa Fatih Terim'le devam etmenin çok akılcı olduğu kanaatindeyim. Bunu düşünen iki tane başkan adayı var. Metin Öztürk ve Burak Elmas. Bu konu ve Galatasaray'la ilgili edindiğim bilgileri birazdan sizlerle paylaşacağım. Sergen Yalçın yerli bir teknik direktör ve Beşiktaş'a başarıyı getirdi. Yani Beşiktaş'ın dar, kısıtlı kadrosu içerisinde maksimumu sağlayan bir teknik direktör olarak ön plana çıktı. Az önce bahsettiğim yerli teknik direktörlerle kulüplerimizin başarıya gidebileceği gerçeğini örnekleyen, iyi örnekleyen olgulardan bir tanesi Sergen Yalçın ve Beşiktaş ilişkisi. Ama Sergen Yalçın yeni sözleşme konusunda biraz mesafeli davranıyor. Sebebi de transfer komitesiyle ilgili yapılmasını düşündüğü, planladığı, istediği veya zaruri gördüğü değişiklik. Eğer bu yapılmazsa bu işin içinde olmayacağını düşünüyor. Bu kadar radikal davranıyor Sergen Yalçın. Bunu net bir biçimde öğrendiğim için sizlerle paylaşıyorum. Ben Sayın Başkan'ın bir şekilde bir formül bularak Sergen Yalçın'ın istediği bir biçimde transfer komitesini düzenleyeceği kanaatindeyim. Çünkü bugüne kadar Diego Costa dahil olmak üzere Beşiktaş'la ilgili çıkan bütün transfer haberlerinde ya da transferinden bahsedilen futbolcularla Sergen Yalçın'ın ilgilenmediği, bu futbolcuları istemediğini net bir biçimde biliyorum. Sadece Salih Uçan transferine onay veriyor Sergen Yalçın. Onun dışındakiler kendi kontrolü ve arzusu dışında gerçekleşen olaylar, böyle kabul ediyor ve dolayısıyla böyle bir transfer komitesiyle, yani Sergen Yalçın'ın taleplerinin dışında çalışan, kendi istediği oyuncularla görüşerek bunu Beşiktaş'a getirip empoze etmeye çalışan bir transfer komitesiyle böyle bir anlayışla çalışmak istemediğini belirtiyor. Çok net bir biçimde, daha önceki videolarımda söylemiştim. Çok net bir biçimde bugün bu gerçek bir kez daha önümüze çıktı. Çünkü duyduğum, Yine sözüne, bilgisine, kendisine güvendiğim isimler bunu çok net bir biçimde ifade ettiler. Sergen Yalçın'ın ekibinde yer alıyor bu isimler. Bakalım önümüzdeki günler ne getirecek ama Sayın Başkan'ın Ali Ahmet Nur Çebi'nin bir şekilde bu konuya çözüm üreteceği kanaatindeyim Beşiktaş'la ilgili olarak. Şimdi yerli teknik direktör konusundan bahsetmiştik. Yerli teknik direktörün önemi çok büyük. Yerli teknik direktör eğer söz konusu olan Fatih Terim ise size sadece sahada başarıyı getirmez, aynı zamanda saha dışında transfer görüşmelerinde çok büyük bir avantaj sağlar, kolaylık sağlar. Sergio Crintinas, Rekord Gazetesi'nin haber müdürü. Zaman zaman ben de Rekord Gazetesi'nde yazıyorum. Portekiz'de çok satan bir spor gazetesi ve saygın bir gazete. Onlarla da bir işbirliğim var. Sergio Crintinas Radyospor'da canlı yayın konuğumdu. Gedson Fernandes'den bahsettik. Gedson Portekiz milli takımında iyi işler yapıyor U21'de ve U21 milli takımında çok güçlü, belki de kupayı alacaklar, bilemiyorum. Şimdi Portekiz milli takımındaki performans onun piyasa değerini daha da arttıracak. Benfica'nın da yüksek maaşlı oyuncuları kadroda tutmak ve ön elemeleri geçerek Şampiyonlar Ligi'ne gitmek için kadrosunu korumaya ihtiyacı var. Bunun için de geniş kadroda düşünmediği oyuncuları satmak istiyor. Gedson'u bir kez daha kiralamaya sıcak bakmıyor. 10-12 milyon euro civarında bir transfer bedeli belirlemiş Gedson Fernandes için Benfica. Sergio oradan iyi bilgi aldığı için bunu net bir biçimde ifade etti. İşte teknik direktörün dışarıdaki ve diğer kulüpler üzerindeki etkinliği, uluslararası düzlemdeki itibarı burada devreye giriyor. Fatih Terim, Rui Costa onun Fiorentina ve Milan'dan öğrencisi olduğu için, Rui Costa biliyorsunuz sportif direktörü Benfica'nın. Fatih Terim ikna etti ve Gedson Fernandes'i devre arasında Galatasaray'a kiralık olarak getirtti. Şimdi Benfica'nın düşüncesini aşabilecek faktör de ikili ilişkiler. Fatih Terim'in Rui Costa ile olan iyi ilişkileri, ikili ilişkisi Benfica'nın aldığı bu kararı değiştirebilir. Bir sezon daha tolere edebilir Benfica. Galatasaray'a kiralık olarak verebilir. Zorunlu satın alma opsiyonu koyar. Değişik formüllerle Gedson Fernandes ki Galatasaray'da son 6 maçın en iyi futbolcusu, en iyi oyuncusu son haftaların, kazandırılabilir Galatasaray'a. Diğer başkan adayları yapabilir mi bunu? Yani muhtemeldir. İmkansız diye bir şey yok ama çok zor. Çünkü ikili ilişkilerle çözülebilecek bir mesele haline gelmiş. Benfica'nın bir kararı var. Kurumsal bir karar bu ve acilen paraya ihtiyacı oldukları için daha önce 50 milyon euroluk bir satın alma bedeline sahip olan Gedson Fernandes, hatırlayın Tottenham'a gittiğinde Tottenham'la Benfica arasında yapılan kiralık sözleşmede 50 milyon euroluk bir satın alma opsiyonu vardı. 50 milyon eurodan pandemi nedeniyle 10-12 milyon euroya düşen bir futbolcuyu mutlaka satmak isterler. Ama bu kararı değiştirebilecek, Galatasaray lehine bu transferi gerçekleştirebilecek faktör ikili ilişkiler. Başka türlü çözemezsiniz. Mevcut durumda Fatih Terim bu konuda devreye girerse çözebilir. Dolayısıyla Fatih Terim'le çalışmak sadece sportif başarı açısından önem arz etmiyor.
Bence bu tür konuları çözmek konusunda da çok önemli bir faktör olarak Galatasaray'ın önünde duruyor. Ama Yiğit Şardan'dan Eşref Hamamcıoğlu'na kadar diğer iki aday İbrahim Özdemir ve Işın Çelebi'nin bu konuda fikirlerinin net olmadığını, Yiğit Şardan'ın zaten çalışmayı istemediğini, Eşref Hamamcıoğlu'nun da çok sıcak bakmadığını biliyoruz. Fakat Burak Elmas göreve gelirse kesin olarak Fatih Terim'le sözleşme yenilenecek. Aynı şekilde Metin Öztürk de tutarlı bir biçimde Fatih Terim'le çalışacağını söylüyor. Dolayısıyla yerli bir teknik adam, her ne kadar Fatih Terim geçen sezonu kendisine yakışan performansı gösteremese bile Fatih Terim geçen sezonun acısını çıkartabilecek bir üstün performans gösterebilir. Kuracağı yeni teknik heyetle çok daha istekli, arzulu, saha dışında olan her şeye sahada cevap verebilecek bir motivasyonla önümüzdeki sezonu yapabilir. Böyle bir gerçeklik var. En azından ben ilelebet Fatih Terim dokunulmaz değildir. Yani Fatih Terim Galatasaray Fatih Terim'den de ibaret değildir. Bu düşünceleri kabul etmekle birlikte ben rasyonel olanın en azından bir sezon daha Fatih Hoca ile devam etmek olduğunu düşünüyorum. Çünkü Galatasaray'ın ne pahasına olursa olsun şampiyon olması ve sonraki sezonda Şampiyonlar Ligi'nde yer alması gerekiyor. Hem maddi hem manevi açıdan bu bir gereklilik. Yani sürekli başarıya giden yolu açacak en önemli formül bu. Bu formül doğrultusunda getireceğiniz bir yabancı teknik direktör size zaman kaybettirir. Kurumsallaşmanın peşinde koşar. Önce şu şu etapları geçelim de sonra sportif başarıyı elde ederiz. Önce takımı düzenleyelim bir bakalım. Benden yarım dönem bir sezon başarı beklemeyeceksiniz. Şampiyonluğun garantisini veremem der. Bunu söylemekte de haklıdır. Çünkü bambaşka bir coğrafyaya, bambaşka bir futbol iklimine geliyor. Türk futbolunda öyle adapte olup da başarılı olmak kolay değil. Dolayısıyla yabancı bir teknik direktör çok büyük bir risk. Acil başarıya ihtiyacı olan Galatasaray için alınmaması gereken bir risk. Yiğit Şardan geldiğinde Rudi Garcia'yı getirecekmiş. Ben size söyledim, yabancı bir teknik direktör getirmeyi planlıyor diye. Rudi Garcia Olimpik Lyon'dan ayrıldı. İyi bir teknik direktör olabilir. Marsilya'daki döneminden biliyoruz. Özellikle de bazı oyuncuları, yani kariyerinde ciddi düşüş yaşadığını düşündüğümüz bazı oyuncuları ayağa kaldıran ve onlardan yüksek performans alan, bireysel yetenekleri, oyuncu ilişkileri iyi olan bir teknik direktör. Cenk Özkaçar da bunu söylemişti. Olimpik Lyon'a gitti biliyorsunuz, stoper. Altay'dan geçtiğimiz yaz. Ama Rudi Garcia'nın da Galatasaray'ı başarılı yapabileceğinin garantisi yok ya da herhangi bir ismin, Jorge Jesus'u getirin bilemiyorum. Aklınıza gelebilecek bir yabancı teknik direktör. Bahsettiğim Türkiye'ye özgü futbol koşullarından dolayı. Bu koşullarda en azından bir sezon daha Fatih Terim'le devam etmek mantıklı. Bence en doğru olanı, akılcı olanı, bu yolu da seçenler Metin Öztürk ve Burak Elmas, iki başkan adayı doğru yapıyorlar bence. Üstelik Burak Elmas gelirse Burak Elmas'ın listesindeki isimler çok geniş bir network'e sahip olduğu için dünya ölçeğinde pek çok transferi de Galatasaray adına kolaylaştırabilirler. Net biliyorum. Hem Metin Öztürk'ün ama özellikle de Burak Elmas'ın listesindeki isimler, futbolla ilgilenebilecek isimler transfer işinin, oyuncu bulma işinin kolay olduğunu söylüyorlar.
Ve Halil Dervişoğlu başta olmak üzere bu transferleri çözebileceklerini ifade ediyorlar. Işıtan Gün, Brentford kulübüyle ilişkileri iyi olan bir isim ve Halil Dervişoğlu'nu Hollanda'dan tanıyor. Dünkü videomda da söylemiştim. Fortuna Sittard kulübü Hollanda Eredivisie'de en üst ligde mücadele ediyor. Onun başkanı Işıtan Gün ve Burak Elmas'ın listesinde. Ve 2018'de Halil'i Galatasaray'a önermişti Rotterdam'da oynarken 800 bin euro bedelle Galatasaray alabilirdi. Bugün 10 milyon eurolardan bahsediliyor ama Brentford kulübünün başkanı ile ilişkilere sahip olduğu için bir dönem daha kiralık transferini sağlayabilir. Gedson konusunda Fatih Terim devreye girebilir. Yani Galatasaray yapacağı seçimlerle aslında önümüzdeki dönemin takımını nasıl kuracağını da ortaya koyacak. Önümüzdeki dönem doğru oyuncularla Galatasaray'ın ihtiyacına cevap verebilecek ve kısa dönemde uyum sorunuyla ilgili bir zaman kaybetme problemi yaşamadan doğrudan katkı verebilecek oyuncuları getirmek de aslında seçim ve teknik direktör meselesiyle ilgili. O bakımdan bunları yapabilecek bir başkanı seçmeli Galatasaray. Yani network'ü güçlü, futbolda anında her yere ulaşıp ikna edip transfer yapabilecek yönetimi ve başkanı seçmeli Galatasaray ve teknik direktörü olarak da en azından bir sezon Fatih Terim'le devam edilmeli. Çünkü Kaan Ayhan transferi söz konusu. Kaan Ayhan Galatasaray'a gelmek ister ama Sassuolo'yla sorunları çözmesi, Sassuolo'nun onu bir başka takıma gitmeye ikna etmemesi için de Fatih Terim'in devreye girmesi lazım. Çünkü Fatih Terim'le Kaan Ayhan'ın ilişkileri çok iyi. Dolayısıyla Fatih Terim eğer Kaan Ayhan'a Galatasaray'da oynama transfer olacağının garantisini verirse o da iradesini çok daha fazla ortaya koyup Sassuolo'dan çok avantajlı koşullarla kiralık olarak çıkabilir. Bu da ikili ilişkilerle ilgili bir şey. Yani Kaan Ayhan bugün Galatasaray için doğru futbolcuysa ve transfer edilmesi gerekiyorsa Fatih Terim bunu kolaylaştırıcı bir etken. Böyle düşünmek lazım. Alassane Ndao konusunda Galatasaray ısrarcı. Bir kez daha söylüyorum. Yani birkaç videoda bunu ifade etmiştim. Senegalli hücum oyuncusu Karagümrük'ün bence en iyi oyuncusu geçtiğimiz sezon itibariyle. Olympiakos teklifini 4 milyon euroya çıkardı. Resmi teklif kağıdını gönderdi hafta başında. Duyurmuştum bunu sizlere. Karagümrük Kulübü'ne. Daha öncesinde Fiorentina 4 milyon euroluk bir teklifte bulundu Karagümrük Kulübü'ne. <clears throat> Bunu da duyurmuştum sizlere. Şimdi Galatasaray'ın yeni teklifini açıklıyorum. Galatasaray'ın yeni teklifi iki oyuncu. Bunlardan bir tanesi Jimmy Durmaz. Zaten kiralık olarak oynamıştı. Galatasaray'la sözleşmesi devam ediyor ve maaşının büyük bir bölümünü geçen sezon Galatasaray ödemişti. Karagümrük'te kiralık oynuyor olmasına rağmen. Bütün haklarıyla Jimmy Durmaz'ı öneriyor Galatasaray. 1. 2. Kaleci Fatih Öztürk de Galatasaray yollarını ayırıyor. Kaleci Fatih Öztürk'ü de serbest bir oyuncu olarak vermeye razı Galatasaray Karagümrük Kulübü'ne. Çünkü onlar da Aykut Özer'le yollarını ayırdılar. Bir diğer kaleci Karagümrük'te oynuyor. Artı Fatih Öztürk, Jimmy Durmaz artı 3 milyon euro ödüyor Galatasaray. İki tane oyuncu.
Maliyetsiz ve 3 milyon euro peşin para. Tabii 4 milyon euro öneriyor. Olympiakos 4 milyon euro öneriyor. Fiorentina onların önerdiği rakam 1 milyon euro fazla ama onlar oyuncu öneremiyorlar. Ve Galatasaray çok ısrarlı. Fatih Terim'in özellikle istediği bir oyuncu ki Fatih Terim Feghouli'den eğer Galatasaray yollarını ayırırsa Feghouli ile olan sözleşmesini feshederse Feghouli'nin yerine Alassane Ndao'yu kullanacak. Oyun planında çok önemli bir yer edinecek Alassane Ndao. Ve bence çok daha büyük paralar kazandırarak gelecekte Galatasaray'a başarı da sağlayarak, çok yardımcı olarak önümüzdeki sezonlarda çok daha fazla para kazandırarak Galatasaray'ın altına girdiği maliyeti fazlasıyla karşılayıp kar etmesini sağlayacak bir transfer. İşte bütün bunlar da ikna etme becerisiyle ilgili. Şu anda Fatih Karagümrük'ün başkanı Süleyman Hurma yurt dışından bu kadar net teklifler geldi.